Sonraki hissemize arkadaşlar geçelim bir sonraki hissemize. Arzum bakalım. Evet, bizde kayıtlı grafiği vardı. Hemen bunun da check-up'ını hazırlayalım. Evet. Arzum hissenin fiyatı on yedi otuz iki arkadaşlar şu dakika itibariyle. Ee, yılbaşından bu yana hisse yüzde yirmi yedi nokta otuz sekiz oranında prim kaybı söz konusu. Ee, Aralık ayında sıfır on ikilik bir primi var. iki aydır yatay gidiyor hisse gördüğümüz kadarıyla. Henüz bir hareket yapmamış. bir milyon sekiz yüz kırk iki bin civarında bir prim, e, özür dilerim, e, para girişi var. Yapı Kredi toplamış, yatırım finansı toplamış arkadaşlar. Deniz, İş Yatırım, Info, Işık, T E P Yatırım şeklinde devam ediyor bu bölge efendim. E, Phillip Capital satışta, Garanti, A bir Kapital. Yani böyle çok aman aman bir check-up'ı yok. Zaten iki aydır da doğru düzgün hareket etmemiş hisse. Bir gitmiş bir gelmiş anladığımız kadarıyla. Şimdi e, grafikten bakınca zaten az çok e, belli olacaktır diyelim. F D'si üç altmış üç, F K'sı on yedi sıfır dokuz. Fena değil arkadaşlar ikisi de. E, son çeyrek bilançosunda otuz iki milyon altı yüz kırk iki bin civarında kar açıklamış. Halka açıklığı yüzde kırk sekiz nokta doksan bir. Evet, X tüm Y hissesi şöyle bir endeksiyle karşılaştıralım. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı on sekiz seksen dört olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı on dokuz yetmiş bölgesinde olacaktı. Ama hissenin fiyatı şu anda on yedi otuz iki. Evet, şimdi burada daha önce bakmışız biz bu hisseye. on beş seksende bir destek görmüşüz ve on sekiz on bölgesinde bir direnç var demişiz. Daha önce çalışan bir bölgeymiş. Bakın bu direnç bölgesi daha önce çalışan bir bölgeymiş. on sekiz on bölgesi gördüğünüz gibi. Ve yine çalışmış. Yani teknik analiz gördüğünüz gibi yanılmıyor arkadaşlar. Herkes yanılır, teknik analiz yanılmaz. Gelmiş yine burada dirence çarpmış. Yani biz bu on sekiz onu çizdiğimizde burası yoktu. Bakın. E, önceki yayınlarımıza bakabilirsiniz. Buraya gelmiş arkadaşlar. Değmiş ve buradan tekrar dirençten dirençle karşılaşıp biraz kırmızı yakmaya başlamış. Hala al konumunda pozitif. Herhangi bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Yani e, bu hisse tekrar on beş seksen ve on beş seksen demeyelim de şuradaki on altı otuz bölgesine kadar bir düşüş yaşar mı? E, çok yaşayacağını zannetmiyorum. Burada on yedi on beş kırılmadığı sürece. Hani aman aman bir check-up'ı yoktu. Ama bu check-up e, olmaması bu hissenin anlamına, düşeceği anlamına gelmez. Belki toparlama bu seviyeden sonra olacaktır.
Ee, yani hala alım bölgesinde olan hisselerden bir tanesi mi? Evet arkadaşlar, alım bölgesinde olan hisselerden bir tanesi. Yani biri gelse bana dese ki hocam ben bu hisseyi işte on altı otuz veya on beş seksen destekli alsam, takip etsem ee, ne dersiniz dese ben bir şey demem yani arkadaşlar. Evet, Muhammed Ali Bey hatırlatmış diye bugün. <laughs> Ben bir şey demem yani. Ee, onun için e, ama on sekiz onun üzerinde fiyatlama bekliyorum artık Arzum'da. Yani buranın üzerinde biraz fiyatlama olursa en azından şu bölgeden biraz ne olmuş olur? Kurtulmuş olur. Ama sanki tam bir böyle taban çalışması oluşmuş gibi durmuyor. Bu nedenle hareket zaten cılız kalmış. Yani şu şurada şöyle birkaç hafta daha sürseydi hareket, yani şuralarda böyle birkaç hafta daha sürseydi emin olun arkadaşlar bu hareket daha sonra şöyle gidebilirdi. Yani böyle bu kadar dik gitmese de işte ne diyelim şöyle gidebilirdi. Şöyle ama giderdi bir şekilde yukarıya doğru. E şimdi bakın gidiyor, tekrar geliyor. Yeni bir taban çalıştırma, çalışması olabilir mi diye bekliyoruz. Sadece beklersek onun için bekliyoruz. E, alt on yedi on beş kırılmadığı sürece de herhangi bir sorun gözükmüyor arkadaşlar Arzum için. Evet. Arzum'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.